Merhaba arkadaşlar. Görüyorsunuz, ben çılgın kedi. Merak ettiğiniz bir şey olur mu olmaz mı merak ettim. Eğer siz de böyle video çekmek istiyorsanız ben de size yardım etmeyi nasıl yapılacağını sağlayacağım. Bakıyorum bazen böyle ilkokul, ortaokul, lise videoları çıkıyor. Onları nasıl yaptığımı göstereceğim. Tabii ben de başka kanallardan görüp yapmıştım. Kabul ediyorum. Ancak o anlamda demedim. Yanlış anlamayın. Tek yapmanız gereken şey videoyu çevirip benim yaptığım gibi yaparsanız işe yarayabilir. Tek yapacağınız şey kara bir ekran oluşturmak. Ya da siz ne isterseniz, bu size kalmış bir şey olduğu için ben sadece böyle gösteriyorum. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bundan 3 tane gerek için. Ay gene mi ya? Şimdi rastgele bir video çekmeniz gerekiyor. Ben şimdi bir tane video çekip geri döneceğim. Arkadaşlar ben gösteremedim ancak yapmanız gereken, eğer bir editör ihtiyacınız olabilir belki. Ben tam bilmiyorum ancak yapmanız gereken şey videoyu düzenlemek. Daha sonra oradan klip seçmeye basın. Daha sonra arkadaşlar gidip oradan o siyah ekranları ve o seçtiğiniz videoları ekleyeceksiniz. Daha sonra arkadaşlar bir yazı montajı eklemeniz gerekiyor, yoksa işe yaramıyor. Daha sonra onu isterseniz istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Daha sonra tamam tuşuna basıp galeriye kaydet ya da hangisine varsa ona basacaksınız. Ve bu kadar. Tek yapacağınız şey onu YouTube'a göndermektir.
Videonun sonuna geldik. Öğrenmenizi umarım öğrenmişsinizdir. Görüşürüz. Bunu mesela ilkokul olarak düşünün. Oldu mu? Devam edelim. Bunu da ortaokul olarak düşünelim. Değil mi? Şimdi de bunu lise olarak düşünelim. Bir 10 saniye geçsin bakalım. Ve şimdi arkadaşlar bunun için bir editöre ihtiyacınız olabilir. Ancak bunu nasıl göstereceğimi bilmiyorum. Yani bu biraz zor olacak gibi eminim. Yine de bir denememiz gerekebilir. İlk önce yapmamız gereken şey, yani evet, bakın burada bütün çektiğim videolar var. Bütün çektiğim videolar. Şimdi mesela ne yapmak istiyorsunuz? Mesela şunu bir yapalım.
Şimdi de bunu lise olarak
görüyorsunuz. Arkadaşlar ben gösteremedim ancak yapmanız gereken, eğer bir editör ihtiyacınız olabilir belki. Ben tam bilmiyorum ancak yapmanız gereken şey videoyu düzenlemek. Daha sonra oradan klip seçmeye basın. Daha sonra arkadaşlar gidip oradan o siyah ekranları ve o seçtiğiniz videoları ekleyeceksiniz. Daha sonra arkadaşlar bir yazı montajı eklemeniz gerekiyor, yoksa işe yaramıyor. Daha sonra bunu isterseniz istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Daha sonra tamam tuşuna basıp galeriye kaydet ya da hangisine varsa ona basacaksınız. Ve bu kadar. Tek yapacağınız şey onu YouTube'a göndermektir. Videonun sonuna geldik. Öğrenmenizi umarım öğrenmişsinizdir. Görüşürüz.